Ne daha ben konuşmuyorum. Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var? Of çok soğukkanlı bu çocuk.
Çok soğukkanlısın be ya.
Adın ne kanka?
Taha.
Arkadaşlar bugün yanımda Taha var. Yani Behzat'ın kardeşi.
Maalesef kardeşi.
<laughs>
Kimseler duymasın, içimde sen varsın.
Behzat'ın üvey kardeşi. <laughs> Geçen videoda çok yazmışsınız. Ya arkada da futbol okulu var. Hocam biraz sessiz ol, video çekiyoruz.
Bir küfür ederim.
Aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Önceki videoda çok yazmışsınız. Bir tane portal vardı biliyorsunuz ki Rafadan Tayfa'nın mahallesinde. Evet portal, yanlış duymadınız. O portalla alakalı videonun devamını istemişsiniz. O portala gideceğiz ve gireceğiz arkadaşlar. Ve bakalım o portalın içerisinde gerçekten ne var onu göreceğiz. Önceki videoda giremiyorduk ama bu sefer gireceğiz. Bakalım neyle karşılaşacağız. Sizlerle gidiyoruz. Bu arada daha çok bu tarz eğlenceli parodi videolarının devamı için herkes videoyu beğensin ve kanala abone olup bildirim açsın. Rafadan Tayfa'da en sevdiğiniz karakter ne? Yorumlara yazabilirsiniz. Senin en sevdiğin karakter ne kanka?
Hayri.
Senin kanka?
Sevim.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Çok komik.
Bu arada geçenki videoda portala girdiğimizde bir şey görmüştük, hatırladın mı? Ben izlerken büyülendim var ya o videoda.
Bugün tam anlamıyla gireceğiz arkadaşlar.
Ben izlemedim bile. İzleme gereksinim duymuyorum.
Ayıp ya.
Arkadaşlar yorumlarda yazın en sevdiğiniz karakteri. Benim en sevdiğim karakter Hayri. Hadi beyler, Gostoso, Gostoso. Burayı geçen videoda da görmüştük. Bakın. Çukuru görüyor musun?
Evet görüyorlar.
Vay be, aklıma Gazapizm'in Çukur şarkısı geldi. Hayri belki futbol oynuyordur şu anda. Yani Hayri ile Kamil falan orada olabilirler değil mi Taha? Olabilir.
Yalan olacağız.
Arkadaşlar Behzat üvey kardeşi bugün çok komik.
Yalan olacağız.
Behzat'ın hiçbir şeyi yok. Oo! O ne lan? O ne oğlum?
Baksın.
Oraya değil mi?
Sen oraya değil sonra gel bir de bana de.
O montajla değdirim mi kendime?
Yapamazsın, yapamazsın.
<laughs> Yaparım. Tamam, bekle yapacağım.
Yalan olacağız.
Behzat'ın üvey kardeşi.
Geliyorum.
Bak daha deyince gelmiyor, Behzat'ın üvey kardeşi deyince geliyor. Rafadan Tayfa'nın mahallesine an itibariyle giriş yaptık. Kanka düzgün çeksene ya.
Salak mıyım?
Pes doğrusu.
Böyle mi bastın?
Lan oğlum lan. Videodayız oğlum, terbiyesizlik yapmanın zamanı mı ya?
Bir şey soracağım değil mi?
Terbiyesiz.
Lan kuş sesi geliyor. Kuşum mu ötüyor ya? Bak ama kuş ötüyor. Şu ağaçtaki şeyler ne, muz mu? Şurada kediler oluyordu hep. Bakalım buradalar mı? Bak şimdi bak, pis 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 diyeceğim. Bak gel gel.
Bence de arkada köpek geliyor.
Gel gel. Diyeceğim bak şimdi. Gel.
Benim duyunca gelecekler. Pis pis.
Lan bizim orada kedi var kanka, şu kadarcık gözünün biri kör.
Oğlum yok kediler ya. Aha geldi.
Ben gel bak sevdirdin şimdi.
Basri amcanın bu kedisini sevdiğim ya.
Buradan Bastır amcaya benziyor zaten. Hadi portala.
Boş ver duygucu.
Portala.
Portala gidiyoruz artık. Portalımıza bir gidelim. Bütün bunları yaparken Bursaspor'u
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
portala geldik. Bakın portal orada, görüyorsunuz mu?
Işık pahalı mı acaba, kapalı mı pot?
Portala gireceğiz kanka.
Işık yok ama.
Hiç girmedik, hiç denemedik.
Enes Pala diyorlar.
Arkadaşlar Rafadan Tayfa şu an mahallede yok. Portala girelim. Belki Rafadan Tayfa da portala girmiş olabilir. Onlarla birlikte burada takılabiliriz portalın içinde ama bizi ne bekliyor bilmiyorum. Oğlum kötü bir şey çıkmaz inşallah lan. Sırf siz istediniz diye portala gireceğim bakın. Siz bu videoyu istediniz diye çekiyorum. O yüzden herkes videoyu beğensin. Her like hayriye bir tokalaşma.
Fakat şey.
Yalan olacağız.
Hazırsanız giriyoruz. Kanka burada portala girerken kamerayı kendim tutmak istiyorum. Bunu POV halinde görün istiyorum. Giriyoruz arkadaşlar portala. Hazırım. Beyler hazır mısınız? 3, 2 ama hepimiz atlamamız lazım portala. Gel el ele tut şu kanka. Hazır mıyız beyler? Oğlum bu çalışacak mı, emin miyiz? Bu çok eski bir şeye benziyor.
Lan dün çalıştı işte, koş koş gir.
Giriyorum. 3, 2, 1. Ha! Oğlum bu ne? Beyler nasıl bir portala geldik oğlum biz?
Rafadan Tayfa maç yapıyor.
Bu ne oğlum?
Oğlum maç yapıyorlar.
Maç yapıyorlar. Rafadan Tayfa maç yapıyor arkadaşlar.
Aa hayır.
Hayri. Dur dur kanka, maçı bölme, maçı bölme. Gel.
Çık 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 gol şimdi.
Araya girme. Arkadaşlar portala girdik ve bir anda kendimizi futbol maçının ortasında bulduk.
Oha.
Baksanıza. Bak bak. Bak çek göster, maç yapıyorlar.
Oha.
Kamil var, Hayri var, Mert var, Akın var. Hepsi burada arkadaşlar.
Nasıl geri döneceğiz lan?
Oğlum portala girdik baksana, bak bak. Bak.
Oha.
Oğlum gol yiyecekler. Rafadan Tayfa gol yiyecek.
Oha.
Oo Kamil düştü.
Oha faul yaptılar.
Faul.
Yaklaş yaklaş.
Kamil'e faul yaptılar.
Kamil düştü.
Çek Kamil.
Kamil şut çekecek. Kamil kaleye vur. Kamil vurdu, kalecide kaldı top.
Ne sandın?
Oğlum az daha gol atıyordu Kamil. Aa Hayri. Hayri de burada.
Hayri. Kiminle takım şu an maçı?
Hayri kaç kaç maç? Arkadaşlar. O Rafadan Tayfa gol yemedi.
Oy.
Oo.
Oy.
Arkadaşlar Hayri koş, Hayri koş.
Hayri dombili olduğu için.
Arkadaşlar Rafadan Tayfa şu anda kötü gidiyor takım ya.
Yalan olacağız.
Destek mi?
Oğlum Hayri'nin gol atması lazım. Hayri. Ha, taraftar yok mu oğlum? Taraftar
Kimseler duymasın.
konuşsana.
Hayri.
Hadi hayri hayri de.
Hayri.
Ha ha.
Hayri.
Oğlum gol oluyordu lan.
Gol kaleye yolla kaleye.
Oy.
Oğlum Rafadan Tayfa atak yapamıyor kanka.
Olacak sevgimi.
Oğlum Rafadan Tayfa çok kötü oynuyor lan. Niye böyle?
Enes maçtan girsene.
Oo.
Rafadan Tayfa takımına girsene.
Arkadaşlar. Haydi. Hadi.
Yolla.
Arkadaşlar şu anda Rafadan Tayfa'nın gol atması lazım lan. Rafadan Tayfa hadi.
Aa, aa ve aa ne oldu?
Arkadaşlar Kamil yerde kaldı. Penaltı kullanacak Rafadan Tayfa. Bu penaltı anasını satayım.
5, 6, 7, 8, 9, 11 burası kanka.
Ya kanka
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Oğlum tavşan mısın sen anasını satayım?
saçmalama ya. O kadar yakın mı vuracak?
Kim götümü elledi lan?
Yalan olacağız.
<laughs> Şşş, dur bir dakika beyler. Arkadaşlar şu anda Hayri topun başında ve penaltı kullanacak. Kalede de kaleci var. Hayri bakalım bu gol atabilecek mi?
Kaleci Kurtuğas mı yoksa Hayri mi?
Hadi Hayri, sana güveniyorum.
Hayri Kurtuğas'ı gol atacak mı?
Hayri.
Değil lan sen başka.
Oğlum geldik lan. Beyler gelebildiniz mi? Taha geldi.
Geldik de Besat kaldı. Besat gel lan.
Behzat gel artık.
Üvey abi.
Ha? Oğlum geldin sonunda lan. Sen niye geç kaldın? Tut şunu ya.
Antalya'da 5800 kişinin deprem oldu.
Oğlum zebaniler kovaladı sanki ya.
Oğlum çok oyalanıyorsun kanka. Çok yavaşsın. Biraz spor yap ya.
Allah aşkına mesela kombine bak. Altı Jordan çakma.
<laughs> Neyse boş ver.
Şortu pembe şey gay şortu.
Arkadaşlar sizler birlikte Rafadan Tayfa'nın portalına girdik. Çok garip şeyler yaşadık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Daha çok böyle parodi videosu gelecek, merak etmeyin. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum.